İSKİT, Dünya İçin Bir Şey Yap programını sunar.
Değerli izleyicilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen üçüncü yılında kendisini sevgi, saygı ve minnetle anıyoruz. Onun imkansızı mümkün kılan dehası, çalışkanlığı ve azmiyle ondan ilham almaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz Ulu Önderimizin Yalova'da yürüyen köşk olarak bilinen evinde yanındaki çınar ağacının kesilmemesi için evini yaklaşık beş metre kadar kaydırdığını biliyoruz. Kendisinin çevreye verdiği önemden biz de bu programa ilham aldık ve bugünkü Dünya İçin Bir Şey Yap programını çevre ve odak olarak da iç hava kalitesini aldık. Yanımda iki değerli mühendis arkadaşım var. Hoş geldiniz. Ülkü Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, teşekkür ediyorum. Öncelikle bize bu imkanı sağladığınız için, özellikle de böyle anlamlı bir haftada bizleri konuk ettiğiniz için teşekkür ederek başlamak istiyorum. E, ismim Ülkü Nurçol, e, aslen endüstri mühendisiyim. Mikropor Bölge Satış Müdürüyüm. İşin mutfağından, üretim planlamadan başlayıp satış müdürlüğüne ilerleyen bir e, hikayem var Mikropor'da. E, biz kimiz, birazcık onlardan bahsedeyim. Mikropor ailesi olarak otuz beş yıl önce geleceğin teknolojisini yaratma tutkusuyla başladığımız yolculukta e, bugün dünyadaki lider endüstriyel filtre üreticilerinden bir tanesiyiz. Ee, Ankara'da beşi üretim, iki tanesi depolama olmak üzere toplam yedi. Yine İstanbul'da iki tane depolama ve Amerika Michigan City'de yirmi bin metrekarelik bir dağıtım tesisimiz ve Belçika'da da iki bin beş yüz metrekarelik bir üretim ve dağıtım tesislerimiz yer almakta. Dünya üzerinde bini aşkın personelde, yüz elliye aşkın ülkede ülkemizi temsil ediyor olmanın haklı gururunu yaşıyoruz.
Çok güzel, çok sevindim.
<laughs>
Sinan Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ismim Sinan Arısoy. Öncelikle Can Bey, nazik davetiniz için teşekkür ediyorum. E, makine mühendisiyim. İklimlendirme sektöründe elli altı yıldır faaliyet gösteren Form Şirketler Grubu'nun hava temizleme cihazları bölümünde satış müdürüyüm. E, kısaca söylemek gerekirse Form Şirketler Grubu Türkiye'nin en büyük ticari klima firmalarından biri. E, endüstriyel tip e, veya konfor klimalarında paket klimalar, ısı pompaları, soğutma grupları, V R F split üniteler, bunun haricinde e, endüstri için duman tahliye kapakları, evaporatif soğutma cihazları gibi ürünler üretip pazara sunuyoruz.
Anladım. Peki ilk sorumu size sormak istiyorum Ülkü Hanım.
Tabii buyurun.
Temiz hava bizler için niçin önemli?
Ee, evet, öncelikle e, günümüz yaşam şartlarının değişmesi, artan sanayileşme, şehirleşme, aile başına düşen araç sayısının artması e, paralel olarak hava kalitemizi de olumsuz yönde etkiliyor ve e, solunabilir havaya erişim için sarf ettiğimiz e, eforu da e, beraberinde arttırıyor.
E, Türkiye'de geçmiş yıllarda yapılan bir araştırmada e, şu tespit edilmiş Can Bey. Biliyorsunuz ülkemizde e, trafik kazaları sebebiyle yaşanan hayat kayıpları çok fazla. E, hava kirliliği sebebiyle yaşanan can kayıplarının e, trafik kazaları sebebiyle yaşanan kayıpların tam olarak altı katı fazlası olduğu tespit edilmiş. Yine Alman araştırmacılar dünyada yaklaşık sekiz nokta sekiz milyon, Avrupa'da ise sekiz yüz bin erken ölümün hava kirliliği sebebiyle gerçekleştiğini tespit etmişler. Yani aslına bakarsanız havanın kalitesinin hayatımızdaki öneminin ciddiyeti tahmin ettiğimizin çok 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 daha üstünde.
Peki hava kirliliği partikül adı verilen boyutlarla ölçülüyor.
Evet.
Bu partikül nedir? Bu boyutlar nasıl sınıflandırılıyor?
Hı hı.
Bu konuda bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki havamızın kalitesini sağlıklı limitler altında şartlandırmak için ilk önce havamızın kalitesini olumsuz etkileyen etmenler neler? Bunu bilmek gerekiyor. E, partiküller bunlardan bir tanesi ve başlıcaları. E, karbondioksit, V O C yani uçucu organik bileşen diye adlandırdığımız bileşenler ve biyolojik kirleticiler de diğerleri. E, partikülleri otoriteler üç ana başlık altında inceliyorlar. E, on mikrondan küçük büyüklüklerine göre, iki buçuk mikrondan küçük ve bir mikrondan küçük olmak üzere.
Hangisi en zararlısı, hangisini tutabiliyor burnumuz?
Ee, evet, şimdi on mikrondan büyük olanları değerlendirmiyoruz. Çünkü bunlar bizim burun ya da boğaz yoluyla tutulup vücuttan dışarıya atılabilen büyüklükteki partiküller. Ee, on mikrondan küçükler solunum yoluyla vücudumuza nüfus edebiliyorlar. iki buçuk mikrondan e, küçük olan partiküller akciğerlerimize yerleşebiliyor. Akciğer kapasitemizi azaltabiliyor. E, bir mikrondan küçükler ise direkt kan dolaşımımız yoluyla e, bütün organlarımıza ulaşabiliyor.
Evet, en tehlikeli olan onlar oluyor.
Ulaştığı, aynen. Ulaştığı organda tahribata, kansere kadar e, maalesef ciddi rahatsızlıklara sebebiyet verebiliyor. E, yani aslında partikülün büyüklüğü küçüldükçe e, tehlike seviyesi, üzerimize yarattığı tehlike seviyesi artıyor.
Anladım.
E, bir tane görsel var. Hani şu anda izleyicilerimiz görebiliyor mu bilmiyorum ama e, daha somut ve gözlerinde canlandırabilir bir hale getirmek için mesela saç telimizin kalınlığı seksen ile yüz elli mikron arasında değişiyor büyüklüğü.
Evet, arkada.
E, ya da e, ak yuvarlarımız yani beyaz kan hücrelerimiz yirmi beş mikron büyüklüğünde ortalama olarak. Al yuvarlarımız yedi sekiz mikron. Şu an gündemimizde olan koronavirüs ise sıfır bir sıfır beş mikron, yani o kadar e, kıyasladığımız zaman küçük e, büyüklüğü. Dediğim gibi partikülün e, büyüklüğü küçüldükçe yarattığı tehlike ve tahribat artıyor.
Anladım. Peki Sinan Bey, size bir soru sormak istiyorum. İç mekanlarda hava kalitesinin iyi olması, yüksek olması isteniyor. Bunun önemi nedir? Bunu nasıl sağlarız?
Soluduğumuz havanın kalitesi e, maalesef Ülkü Hanım'ın da belirttiği gibi olumlu veya olumsuz olarak sağlığımıza direkt olarak etki ediyor. E, bu sebeple iç hava kalitesinin ölçümü, takibi ve temizliği artık e, zorunluluk haline dönüştü. E, maalesef söz konusu e, akışkan hava olunca, görünemeyen bir akışkan olduğu için e, Hij, su, su tüketiminde gösterdiğimiz hijyen hassasiyetini maalesef havaya göstermiyoruz. E, bu sebeple bir örnek vereyim.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz.
Su tüketiminde işte evimize pet şişelerle sular alıyoruz. Ne bileyim arıtma cihazları kurduruyoruz. Ee, bunu bu şekilde tüketiyoruz. Bulaş riski yüzünden suyumuzu kimseyle paylaşmayız. Ama söz konusu hava olunca belki kapalı ortamlarda, belki hiç tanımadığımız kişilerle e, havayı sorgulamadan, havanın kalitesini sorgulamadan saatler geçirebiliyoruz. Hele ki o ortamda e, solunum yoluyla bulaşan hastalığa sahip biri varsa bizim için hastalanma riski e, artıyor.
Ee, peki şöyle sormak istiyorum. Soluduğumuz havanın kalitesinin düşmesinin vücudumuza etkileri neler oluyor?
E, fizyolojik e, ve e, psikolojik etkileri var. E, bu odaklanma sorunu, yani kötü bir havada odaklanma sorunu yaratabilir. Fizyolojik e, etkilerinde e, sizi e, hasta edebilir. İşte bu e, küçük partiküller gelip e, solunum yoluna yerleşirler veya ciğerlere yerleşirler. Buradan her türlü e, bulaş riski veya astım, alerjik gibi e, reaksiyonları da e, gidebilir.
Peki ben Ülkü Hanım size bir soru sormak istiyorum.
Hı hı.
Şu sıralarda iklimlendirme ile ilgili birçok sivil toplum örgütü iç hava kalitesi özelinde bu konuyu anlatan webinarlar yapıyor.
Evet.
Bunun önemini anlatmaya çalışıyor. Bu konuda sizden biraz bilgi alabilir miyiz? İç hava kalitesi niçin çok önemli?
Ee, Evet, e, öncelikle şöyle söyleyeyim. İç hava kalitesi bizim iç ortamlarda soluduğumuz havanın kalitesinin iyi ya da kötü olduğunu e, gösteren bir ölçüt. E, kötü iç hava kalitesi başta konsantrasyon bozukluğu, işte e, verim, üretim verimliliği düşüklüğü gibi sebeplerle karşımızda kendini gösterirken e, sonuç olarak e, iyi hava kalitesi de bizim için sağlıklı bir çalışma ve yaşam ortamı oluşturmak için en önemli zeminlerden bir tanesi. E, Başta sohbetimizin başında V O C dediğimiz uçucu organik bileşenlerden bahsetmiştim. Şimdi iç ortam hava kalitesiyle ilgili genel olarak toplumda şöyle bir algı var. İç ortam her zaman daha güvenli dış ortama göre.
Halbuki tam tersi değil mi?
Evet, halbuki iç ortam hava kalitemiz dış ortama kıyasla en az beş on kat bizim için daha büyük bir tehlike içeriyor. Sebeplerinden bir tanesi mesela V O C dediğimiz uçucu organik bileşenler. Bu bileşenler oda sıcaklığında buharlaşıp solunabilir hale gelme özelliğine sahip. Yani iç ortamlarda bizim için daha büyük bir risk oluşturuyor. E, nedir bunlar? Örnek vereyim. İnsanlar, eşyalar, halılar, e, işte ofislerimizde yanı başımızda duran printerlar, faks makineleri. Hele şu anda günlük hayatımızın ayrılmaz bir parçası olan dezenfektanlar, kolonyalar, işte temizleme malzemeleri. E, bunların hepsi birer V O C kaynağı. E, evet, aynen.
Bunu bilmiyordum. Dezenfektanların da aynı zamanda V O C <clears throat> kaynağı olduğunu ben de yeni öğrendim.
Evet ve iç ortamlarda bizim için uçucu olduklarından dolayı oda sıcaklığında daha büyük bir risk oluşturuyorlar. Ya da günlük hayatımızda e, akşam işten çıktık, evimize geldik. Ne yapıyoruz? Halının üzerinde yürüyoruz. E, halıdaki partikülleri biz bir anda ortama e, pompalamaya başlıyoruz. E, ya da banyoya gittik. Banyo zaten şartlar gereği e, direkt bizim küf ve maruzla yoğun bir şey, e, aynen küfe ve mantara maruz kaldığımız bir yer.
Tabii ıslak hacimli bir alan. Doğru söylüyorsun.
E, bununla beraber hepimiz kullanıyoruz. E, evlerimizde klima kullanıyoruz. E, sirkülasyon yapılırken zaman zaman eşanjörlerde birikmeler olabiliyor, partikül birikmesi. E bu da yine fanın hızıyla beraber ortama geri püskürtülebiliyor. Doğal olarak iç ortamlar bizim daha hassas davranmamız gereken ve önlem almamız gereken alanlar.
Anladım. Peki Sinan Bey, ben size bir soru sormak istiyorum. İç hava kalitesinin kalitesini arttırabildiğimiz, az evvel su arıtıcıları dediniz. Çok güzel bir örnek. Suyumuzu bile paylaşmıyoruz. Suyu kullanırken ya e, kapalı şişelerde alıyoruz ya da bir arıtma sisteminden geçiriyoruz. Peki iç hava kalitesini arttırmak için e, bu havayı temizleyebilecek cihazlar var mı?
Ee, evet var. Ee, genelde e, mobil e, hava temizleyiciler kullanılıyor iç hava kalitesini arttırmak için. E, belli filtrelere sahip cihazlar e, hava geçerken e, üzerindeki toz ve partikülleri tutuyor. Bazıları koku giderimi sağlıyor. Tabii günümüz pandemi koşullarını düşünürsek e, bakteri ve virüsler konusunda bu bakteri ve virüsler de bu havadaki partikülleri tutunarak yayılıyorlar kapalı mekanlarda. E, bunları engellemek için e, ağırlıklı olarak HEPA filtreler kullanılıyor. E, aynı su arıtma cihazındaki gibi su akışkan nasıl giriyor filtrelere, kötü partiküller, e, kirlilik takılıyor ve temiz olarak su geçiyorsa e, hava temizleme cihazında da böyle. Fan odadaki havayı emiyor, emerken filtrelerden geçiriyor, filtrelere kötü partiküller takılıyor ve temiz hava tekrardan e, odaya veriliyor.
Peki bunlar ulaşılabilir cihazlar mı? Son kullanıcı bunları rahatlıkla satın alabileceği mecraları bulabiliyor mu? Bir de ekonomik cihazlar mı?
E, aslında piyasada e, her ekonomiye uygun cihaz var. E, tabii ne için alacağınız önemli. Yani e, çekinceniz bir hastalık bulaşımı veya evdeki toz, e, işte partikül, bunları engellemek mi istiyorsunuz? Buna göre farklı skalalarda cihazlar bulabilirsiniz. Türkiye'de üretici ve ithalatçılar mevcut. E, online mecralarda da satışlar e, var. Rahatlıkla ulaşılıyor.
Peki e, bizler iş insanları olarak düşünelim. Sık seyahat ediyoruz ve bazen İstanbul dışına ya da bulunduğumuz şehrin dışına gittiğimizde konaklamak için otellerde kalmamız gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle yazın çok sayıda insan tatilleri için gidiyor. Otellerle ilgili böyle bir e, yönetmelik var mı? Yani e, birçok insanın arka arkaya kullandığı yerler dezenfekte edildiği söyleniyor ama hani ortak kullanılan hacimlerin, restoranların ya da lobinin ya da eğer varsa toplantı salonlarının e, böyle bir temizlemesi yapılıyor mu?
Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili bir yönetmelik var mı?
Ee, Geçtiğimiz yıl ilk önce İçişleri Bakanlığı bir genelge yayınladı. E, Otellerin ortak kullanım alanlarında e, mobil HEPA cihazları kullanılmasını önerdi. Ondan sonra e, Turizm Bakanlığı'na bağlı T G A e, bu güvenli turizm sertifikası e, alabilmesi için e, otellerin bazı maddeler sıraladı. Bu maddelerden biri de ortak alanlarda mobil HEPA cihazı kullanılması. Tabii o hacmi yüzde yüz taze havayla beslemiyor iseniz. E, Denetimler geçen sene biraz yoğundu.
Otellerden yoğun talepler aldık ama son dönemde biraz daha bu talepler yavaşladı.
Burada bir küçük ben de değinmek istiyorum müsaade ederseniz.
Tabii buyurun.
Ee, iç ortamlarda biz günlük hayatımızda pek çok kez çeşitli virüslerle karşılaşıyoruz aslında. Ortamdaki konsantrasyon ne kadar e, yüksek olursa bizim için hastalanma riski o kadar yüksek. Çünkü bağışıklık sistemimiz bununla mücadele edemiyor. Ama konsantrasyon düşük ve belli limitlerin altında ise biz anlamıyoruz bile, hasta olmuyoruz. Bağışıklık sistemimiz bunun üstesinden gelebiliyor. E, Turizm Bakanlığı'nın önderliğinde e, Sinan Bey'in de belirtmiş olduğu gibi Turizm Geliştirme Ajansı e, oteller için bir genelge yayınladı ve dedi ki konsantrasyonu düşürmek için bu ortak kullanım alanlarına kapalı yüzde yüz taze hava sağlayamıyorsanız bu ortamlarda dedi mobil e, HEPA filtreli iç ortam hava temizleyicileri kullanmanız gerekiyor ve biz de bunu denetleyeceğiz. Ve denetime de tabi tuttular. E, şartları sağlamadıkları takdirde güvenli turizm sertifikası alamadı oteller. E, U V C bunlardan bir e, yöntem ama ne kadar sağlıklı bir yöntem? E, U V C'nin gerçekten etkin olabilmesi için havanın, sizler de e, benden daha iyi bilirsiniz, maksimum iki metre bölü saniye hızla geçiyor olması gerekiyor ki U V C e, yeteri kadar maruz e, bırakabilsin havayı kendine ve etkisini gösterebilsin. E, onun için U V C'den ziyade HEPA filtreli hava kullanım, e, hava e, cihazlarının kullanımını önerdi ve destekledi bakanlık.
Evet, U V C bir de e, faydalı faydalı olmayan her şeyi öldürdüğü Doğru.
Evet, aynen.
için orada özellikle sızıntı konusuna da çok çok dikkatli olmak gerekiyor.
Kesinlikle.
E, peki bu iç hava kalitesi cihazları e, hangi koşullarda kullanılmalı? Yani ben bir tane aldım koydum yeterli mi demek lazım, yoksa belli kapasiteleri var mı?
Evet.
Az evvel HEPA filtrelerden bahsettiniz.
Evet.
Bunların nasıl olması lazım?
Yani şöyle, e, otoriteler bu konuda diyor ki ya evet birincil en geleneksel yöntem iç ortamı direkt taze havayla, e, evet ama e, şimdi hepimiz büyük kentlerde yaşıyoruz.
En doğrusu o aslında iç taze hava.
Dışarıdaki hava zaten e, yeterince kirli. İçeriye aldığımız zaman ne kadar sağlıklı bir hava alıyoruz ya da çalıştığımız plazalar, rezidanslar zaten mimari açıdan baktığınız zaman cam açmaya müsaade eden yapılar değil. E, iç ortam hava temizleyicilerin de etkili olabilmesi için partikül büyüklüklerinden bahsettik. E, filtreler e, işte H ondan başlar HEPA filtreler bahsettiğiniz gibi on dörde kadar gider. Partikülleri tutabilme yetenekleri buna göre değişir, büyüklüklerine göre.
Az evvel anlattığınız saç kılı yirmi beş mikrondan derken yani o zaman on dört en iyisi.
Aynen. Evet. Aynen. Evet, e, bakteri ve virüslere karşı tutabilme özelliği olan HEPA filtreler on üç ve on dört seviyesindeki HEPA filtreler. Yani bir cihaz alırken HEPA filtre olması önemli ama hangi seviyedeki HEPA filtre olacağı da en önemli e, etkenlerden bir tanesi. Aksi takdirde e, herhangi bir çözüm elde etmiş olamıyoruz.
Peki ben o zaman Sinan Bey'e bir soru sormak istiyorum uzmanlık kanalı ile ilgili.
Tabii ki.
Ee, şimdi az evvel Ülkü Hanım yüzde yüz taze havayla iklimlendirmeden bahsetti. Hı hı. Bu yapılabilir bir teknoloji mi? Şu an bunu sağlayabiliyor mu kullandığımız cihazlar?
Hmm.
Çünkü e, split klima cihazları, ev tipi klima cihazları aslında bulunduğu ortamdaki havayı çevirir, hı hı.
Çevir.
filtre eder, bir yandan da ısıtır veya soğutur ya da nemini alır.
Soğutur.
Ama endüstriyel anlamda baktığımızda, bir iş yerini konuştuğumuzda ya da bir ofisi, hastaneyi, A V M'yi konuştuğumuzda e, durum daha farklı. yüzde yüz taze havayla iklimlendirme yapabilmek mümkün mü?
yüzde yüz taze hava ile iklimlendirme proje üzerinde mümkün. Yani cihazların birçoğu buna imkan tanıyor. Fakat şöyle bir durum var. Siz yüzde yüz taze hava ile iklimlenme, havayı şartlandırdığınız zaman çok iyi bir enerji maliyetiyle karşılaşıyorsunuz. Evet. Çünkü içeriden aldığınız havayı ısıtıp geriye vermekle dışarıdan aldığınız soğuk havayı ısıtıp içeriye vermek ciddi bir şey yaratıyor, bir fark yaratıyor maliyetlerde. Yapılabiliyor mu? Yapan tesisler evet var. Yapamayanlar da var. Yapamayanlar da ne yapıyorlar? Genelde ultraviyole lambaları geri dönüş havasını olduğu yere kullanıyorlar. Maalesef büyük merkezi sistemlerde HEPA filtreler kullanımı çok kolay değil. Çünkü HEPA evet çok iyi bir filtrasyon. Fakat e, müthiş bir basınç
Direnç yaratıyor.
Basınç düşüyor.
kaybı yaratıyor.
Evet.
Onun için büyük e, sistemlerde HEPA yerine genelde U V C ile gidiyorlar.
Peki enerji ekonomisi için, yani e, yeşil mutabakat çerçevesinde e, ısı geri dönüşümleri kullanmak, dönüştürücüleri kullanmak mümkün olabilir mi? yüzde yüz taze hava için.
E, mümkün. E, son dönemde zaten ısı geri kazanımın da, e, ısı geri kazanımı olan talepler de arttı. E, bu en pratik yollarından biri e, merkezi sistemlerde. Ama e, yatırımcı merkezi sistem yatırımlarını karşılaştırıyor. E, evet, duruma göre o tarafa yönleniyor, ısı geri kazanıma veya işte mobil cihazlara yöneliyor. İşte küçük hacimleri daha küçük kendi içinde çözeyim derken.
Peki mobil cihazlarla ilgili sorayım, biraz da son kullanıcı ile ilgili kısım. Bu cihazlar hangi özelliklere sahip olmalı? Seçerken bir son kullanıcı evi için veya ofisi için, ofis derken illa bir A V M gibi
Hı hı.
Tabii
Hı hı.
düşünmeyin.
ki.
Bir avukatlık bürosu da, bir kuaför salonu da e,
Doğru, açık ofis.
Aynen.
ofis aynı zamanda. Burayı alırken nelere dikkat etmeli?
Şimdi piyasada birçok farklı çalışma prensibinde, birçok farklı özelliklerde cihazlar mevcut.
Hı hı.
Tabii biraz önce konuştuğumuz gibi dünya otoritelerinin ortak olarak vardığı en güvenli temizleme yöntemi HEPA filtreler. Bunları HEPA filtreli cihazların etkinliğini artırmak için işte C dalga boyunda ultraviyole lambalar da kullanılabiliyor. Tabii U V C lambalar kullanıldığı zaman işin içine bir risk doğuyor. Genelde bu sefer satın alacak kişi bunun zararlı olup olmadığını sorgulamak istiyor. Bu sebeple geçtiğimiz yıl konu halk sağlığını ilgilendirdiğinden Sağlık Bakanlığı Bu ürünleri aktif e, madde içermeyen biyosidal ürün olarak tanımladı ve bazı kriterler getirdi, bazı testler istiyor. E, aynı zamanda evet etkinlik testleri önemli burada. Gerçekten cihaz işte bir işe yarıyor mu? E, bir yandan da cihazın sağlığa zararlı olup olmadığının testleri, işte U V C ozon yaratıyor mu, yaratmıyor mu? U V C ışınları dışarı sızıyor mu? Bu şekilde testler var.
Orada sızdırmazlık son derece önemli.
Çok önemli.
Yani çünkü kanserojen riski olan, kanser yapma ihtimali olan bir ışınımdan bahsediyoruz.
Çok yüksek.
Bunun kapalı çevre içinde, evet, kapalı bölge içinde kalması son derece önemli gerçekten.
Evet. Ee, onun haricinde en önemli kriterlerden biri sürdürülebilirlik. Çünkü bir cihaz satın aldığımızda e, beyaz eşya gibi uzun yıllar kullanmak istiyoruz bu cihazı. E, yaygın bir servis ağı, filtre ve e, yedek parçalara kolay erişim olması lazım. Bu da satın alacak kişi veya kurumlar için e, önemli bir seçim kriteri.
Doğru. Peki e, ben şeyi sormak isteyeyim. Tüketici seçim yaparken nelere dikkat ediyor?
Evet.
Bir de bu koronavirüs, pandemik ortam bu ürünle ilgili talebin e, değişmesine yol açtı mı?
Evet.
Yani iki bin on dokuz yılında nasıl bir hava temizleme cihazı e, talebi vardı tüm dünyada ve Türkiye'de?
Evet.
iki bin yirmide, iki bin yirmi birde bu seyir nasıl değişti?
Ee, aslında Can Bey şöyle, biz e, iki bin on dokuz yılında e, iç ortam hava temizleyici ürünlerimizi tüketiciyle buluşturduk. E, amacımız da ilk önce bizim Amerika'da da bir oluşumumuz var, bahsetmiştim e, sohbetimizin başında. E, burada insanlar pandemiden önce işte alerjik rahatsızlıkları varsa, astımı varsa ya da gece daha kaliteli bir uyku uyumak istiyorsa evlerinde, ofislerinde, aklınıza gelebilecek bütün yaşam alanlarında bu tür cihazları kullanıyor ve talep gösteriyor. Biraz daha farklı bir bilinç ve farkındalık var. Biz ilk önce aslında oradaki kitleye hitap etmek amaçlı böyle bir ürün geliştirdik. Ama öngöremediğimiz bir şekilde iki bin yirmi yılının başlarında kendini gösteren pandemi gerçeğiyle Türkiye'de de bu konuda bir farkındalık ve bir uyanış başladı. Tamamen tabii ki ihtiyaçtan kaynaklanan bir uyanış oldu bu. Ee, nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Şöyle söyleyeyim, biz başımız ağrıdığı zaman farklı bir ağrı kesici, belimiz ağrıdığı zaman farklı bir ağrı kesici kullanıyoruz, değil mi? Yani hangi ihtiyaç, hangi çözüm e, doğru çözümse ona yöneliyoruz. E, cihazlar da bu şekilde. Yani sizin kullanacağınız ortamın hacmi önemli her şeyden önce. E, ne kadarlık bir hacimde e, o ortamı çevirecek cihazın e, yeterli kapasitede olup olmadığını kıyaslamak gerekiyor. Yani debisi çok önemli. E, Bizim C A D R dediğimiz bir değer var. Yani e, belli bir hacimdeki ortamın havasını ne kadar hızla e, sirküle edebiliyor, temizleyebiliyor. Tüketicilerin bu değere dikkat ediyor olması gerekiyor. Yani alternatif ürünler için bu değerin belirtilmiş olması ve kıyaslarken önce buna dikkat etmesi gerekiyor. Yani benim yirmi beş metrekarelik bir alanda kullanacağım e, cihazla e, yüz metrekarelik alanda kullanacağım cihaz aynı değil. Kapasiteler farklı, ihtiyaçlar farklı.
Evet.
Burada ben şeye sormak istiyorum. Bu cihazların evlerimizde, konutlarımızda ya da iş yerlerimizde kullanımı uygun ama en değerli varlıklarımız çocuklarımız.
Hı hı.
Onlar da okuldalar. Okulda eğitim devam ediyor. Ee, ancak sınıflarda koronavirüs iki kişi olduğunda sınıf e, kapatılıyor. İşte H E S kodları bütün öğrencilerin kırmızıya çevriliyor.
Evet.
Riskli hale getiriliyor. Okullarda bu cihaz kullanılıyor mu? Ben Sinan Bey size bunu sorabilir miyim?
Ee, evet, okulların açılmasıyla okullardan yoğun bir talep almaya başladık. Ee, özel okullar bazında genelde yönetim bazında toplu şekilde tüm sınıflarına koyarak e, cihaz kullanımı sağlıyorlar. E, veli düzeyinde de veliler toplanıp e, sınıflara, kendi sınıflarına, devlet okullarında alıp cihazları koyuyorlar. E, sonuçta sınıfta, birçok sınıfta merkezi bir havalandırma sistemi yok veya farklı bir e, klima iklimlendirme sistemi yok.
Evet.
Camları açmanız da çok mümkün değil. Hem hava soğudu hem gürültü. E, bu sebeple mobil hava temizleme e, en pratik yöntem olarak karşılaşılıyor. E, tabii biz biraz da şeyden, e, Avrupa'dan görüyoruz bunları. E, Almanya özelinde e, ciddi ihaleler açıyorlar okullar adına. E, orada tabii e, kriterler e, yüksek debiler.
Evet.
Ülke Hanım'ın bahsettiği gibi saatte beş altı hava değişimleri isteniyor bir e, sınıfta. E, onun haricinde çok sessiz cihazlar isteniyor. Çünkü sürekli ders esnasında çalışması gerekiyor
Evet.
Tabii ki.
cihazların.
Ve enerji verimliliği de önemli faktörlerden bir tanesi.
Aynen, çok önemli.
Yani enerji tüketiminin düşük olması bütün bunları yaparken.
O cihazların ama yani içinde kompresör olmadığı için, yani basit bir fan <clears throat> olduğu için düşük bir tüketiminin olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Doğru.
Ee, bir de Avrupa e, Alerji Araştırma Merkezi tarafından verilen yine E C A F diye bir sertifikasyon var. Yani e, alerji friendly, yani alerji dostu diye bir sertifika var. E, cihazın üzerinde kullanılan tüm parçaların buna uygun olduğunu aslında e, belgelemiş oluyorsunuz. E, aynen.
Tabii bugün yüz kişiden yirmisi e, kendi bilse de bilmese de aslında alerjik bir e, sorunla yaşıyor.
Evet.
Birçok insan bunu bilmiyor da, ya işte burası beni öksürtüyor ya da ben buraya gelince hep hapşuruyorum diyor ama onun orada aslında bir alerjen onu tetikleterek e, sıkıntılarının hızlanmasına yol açıyor.
Evet. Tabii ki.
Peki programımızın sonuna yaklaştık. Programımızın başında e, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen üçüncü yılında kendisini sevgi, saygı ve hasretle andığımızı belirtmiştik. E, Atatürk demek Cumhuriyet demek, Cumhuriyet demek de kadın demek. E, bugün Ülkü Hanım'ın doğum günü.
İyice esneden.
Kendisi çok ufak bir şekilde söylemişti.
Teşekkür ederim.
E, elimde benim e, Hüseyin Başusta'nın yazdığı Cumhuriyet döneminin ilk kadın pilotlarından olan Madalet Hanım'ın hikayesini anlatan bir kitap var.
<laughs> Teşekkürler. Aa, çok anlamlı.
Ben bunu önce size hediye etmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli.
Sonra da size hediye etmek istiyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkürler. Geldiğiniz, programa destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ederiz.
Ee, gelecek hafta buluşmak üzere diyorum. Hepiniz hoşça kalın.
İSKİT, Dünya İçin Bir Şey Yap programını sundu.